Görüşürüz. Kameraman. Ulan seni götür. Ekmek. Tamam. Amına koyayım, orada dev gibi titan koymuşlar amına. Çık. Evet, upgrade için sağ ol ama. Abi zaten upgrade yapıyorsun. Bak diyorum size ekmek. Biz ne sorun çıkabilir ki? Amına koyayım bir güzel günlerin içine etme lan.
Dave,
Boş ver. Hadi devam etmemiz lazım buna.
Okay, we're all set. Proceed with phase one.
Gibi tuvalet istilasına karşı ekmek.
Opening the gate.
Oo.
Bana da birazcık gidelim.
Haydi sarı.
Hemen de gidelim.
Allahu Ekber. Allah şunu. Siktir. Kimin cebinde amına koyayım?
Bak bize full tuvalette böyle yapmışsınız abi biliyorsun. Ne farz tuvaletleri.
Al şunu. Amına koyayım.
Böyle yapmışsınız abi.
Benim okulum kopuk. Al bunu. Teşekkürler. Ananızı bacınızı sülalenizi ben var ya. Ekmek. Gidelim. O. Kameramanın yardım et. <laughs> Senin işin bitti. Dur. Amına koyayım.
Bu patrondur ha.
Kaçalım.
Bu patrondur ha.
Haydi görüşürüz. Selamun aleyküm. Pow, pow, pow.
Benim. Oo. Gelme lan. Oğlum bu geliyor, kaç kaç. Amına koy. Dur bir dakika. Dur. Birinci tuvalet. Sen mi? Tabii ki ben aslan parçası. Üzgünüm ama bunu yapmayacaktım. Aa demiştim birinci. Bana karşı gelemez. Beni sen yap. Alın şunu. Aman avradını sikeyim. Ne oluyor amına koyayım? Galiba zıkkımın kökü oluyor. Ne dersiniz dostlar? Burada şunu sadece ölümün oldu. Yoksa yanlış mı söyledim?
Cuma korktu burada.
Aa, o zaman gel de görelim. Teke tek. Geliyorum lan. Amına koyayım. Elektrik kalkanı devreye sokacağım. Teke tek gideceğim o hepsini.